İkiniz de bizden uzak durun, duydunuz mu? İkiniz de bizden uzak durun. Ben bu cehennemden babamı alıp gidiyorum. Siz de bizden uzak duruyorsunuz.
Bu nasıl bir zalimlik ya? Oğlumun yanında.
Cihan'ın babası kim? Alya Cihan'a nasıl bir itirafta bulunacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Cihan ve Alya artık birbirine gerçekten aşık olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Son bölümde yaşananlar hepimizi derinden etkiledi. Özellikle Kaya'nın başına gelenler büyük bir şok etkisi yarattı. Kaya, kendini hiç istemediği bir olayın tam ortasında buldu ve bu durum onu hem Zerrin'e hem de izleyiciye bambaşka bir şekilde tanıttı. İkilinin arasındaki bu bağ, ilerleyen bölümlerde daha da güçlenecek ve çok konuşulacak romantik sahnelerle karşımıza çıkacak. Alya, her zamanki gibi dimdik ayakta ve kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Sadakat ve Cihan'ın tüm baskılarına rağmen geri adım atmıyor. Ancak bu kararlı duruşu Sadakat için bardağı taşıracak. Dizinin asıl bombası ise Cihan'ın babasıyla ilgili ortaya çıkacak büyük sır olacak. Bu sır sadece Cihan'ı değil, tüm konağı ve hikayeyi derinden etkileyecek. Cihan ve Alya arasındaki duygusal gelgitler bu bölümde iyice belirginleşecek. İlk öpücük sahnesiyle birlikte aralarındaki gerilim nihayet bir romantizme dönüşecek. Ancak bu sahne sandığımız kadar sakin geçmeyecek. Alya'nın Cihan'a atacağı tokat bu öpücüğü unutulmaz kılacak. Hem romantik hem de olaylı bu anlar uzun süre konuşulacak ve dizinin gündem olmasını sağlayacak. Sizce Cihan Alya'yı şu an seviyor mu? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.